Her bir organın titreşimi var Emel'ciğim. İşte diyorum ki ben diyorum ki bak şu organın enerji aktivizasyon düşmüş. Şu veriler 2.00 olması gerekiyor. Bu düşmüş 0.26. Bunun sebebini araştırıyorum.
Sorunun akciğerlerinde olduğunu söylemedi. Sen o taramayı yaparken akciğere geldiğinde ne hissediyorsun?
Direkt nokta, evet, direkt nokta atışta o bölgeyi tespit edebiliyorum. Eldeki hassasiyetle.
Yani ilaçla onu baskılamak aslında sorunu büyütür mü diyorsun?
Daha büyütüyor. Tansiyon bir alarmdır. Bir organın hastalanmasıyla veren bir alarm. Bunu düşürmesi ne demek biliyor musun? O organın dibine kadar. Ah yoruldum ben. Ah yoruldum. Ne olur beni kurtar. Ne olur beni kurtar. 1934 senesinde bir cihaz icat etti Rusya'da. Bildiğin bir cihaz. Titreşim veriyor. Ve o titreşimlerle kanser hücrelerini yok ediyor. Ne oldu sonunda?
Öldü deme.
<laughs> Tabii o cihazda kaldırıldı.
Bir kişi organının titreşiminin bozulduğunu sadece ağrıyla mı hisseder?
Bak Emel, simptom. Şimdi öyle bir sinsi organlar var ki son bir damlasına kadar enerji tüketmeden simptom vermiyor.
Heh, bravo.